Faktörlerde damar yapıları da rol oynuyor.
Evet hocam. Ee, şimdi e, önümdeki notlarda varikoselin daha çok e, sol tarafta görüldüğü söyleniyor.
Evet.
Yani e, sağ tarafa oranla genellikle varikoselin oluşma e, alanı sol taraf diye söyleniyor. Bunun sebebi nedir?
Evet.
Mesela yayın öncesi konuşmuştuk.
Çok güzel bir soru gerçekten.
Açıklayalım bunu isterseniz izleyicilerimiz için.
Ee, onun yüzdesi şöyledir. Mesela varikosel istatistiği yapılırken yüzde yüzde bir iki sağda görülür.
Hı hı.
Ameliyatlarda görürüz biz onu. Yüzde doksan daha fazlası solda görülür.
Çok büyük bir oran tabii. Hı hı.
Evet. Neden? Nedeni demin anlattığım fizik olayında. Eğer müsaade ederseniz bir iki dakikada şöyle bir şekilde bunu izah etmek istiyorum.
Tabii ki. Bu ressam yönünüzü de burada ortaya koyalım isterseniz.
<laughs> Yok, estağfurullah, estağfurullah. Şimdi bütün şekillerde çocukluğumuzdan beri biliriz ki kalpten çıkan damarlar temiz kan damarlarıdır.
Hı hı.
Efendim, kalpten çıkan birinci damarımız, en büyük damarımız şöyle aort damarı.
Hı hı.
Evet. Sonra bacak hizasında bu aort damarı ikiye ayrılır. Aort damarından bütün vücuda damarlardan kan yayılır. Bunlardan en önemlisi de, en önemlisi de böbreklerdir. Karşıdan baktığınız zaman bu kişinin burası solu, burası da sağı. Bu her iki böbreğin kaşımız gözümüz gibi eşit şekilde olmasına rağmen aynı yerlerde değildir. Sağ taraftaki biraz daha aşağıdadır.
İnsan anatomisi çok <laughs> değişik.
Neden? Çünkü hemen onun üst tarafında karaciğer ve safra kesesi vardır. Dolayısıyla ona bir yer ayırmak zorundayız.
Hı hı.
Oysa sol taraftaki böyle bir engelle karşılaşmıyor, bolluk içinde. Onun için biraz daha yukarıda. Şimdi bakın, birinci şık, bir kere sağ taraftaki böbrek yukarıda, şey, pardon, sol taraftaki böbrek yukarıda, sağdaki biraz daha aşağıda.
Hı hı.
Şimdi gelelim testislerimize. Testislerimizin birisi solda, öteki de sağda.
Hı hı.
Bunlar da birer organımız, tıpkı bacaklara giden damarlar gibi oralara da kan damarları geliyor ve şöyle efendim testislerimizi besliyor.
Peki damarlar dönecek şimdi. Dönen damarlarda bakınız neler oluyor.
Evet. Hocam hattımızda bir izleyicimiz varmış.
Sa-
İstiyorsanız alalım mı yoksa nasıl yapalım?
Peki alalım, devam edelim sonra.
Tamam. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocanıza bir sorum vardı.
Tabii ki buyurun alalım sorunuzu.
Şey, ben e, eşim varikosel ameliyatı olmuştu beş ay önce.
Hı hı, geçmiş olsun.
Hamile kaldım ama bebek keseden çıkmadı. altı haftalıkken kesede çıkması lazımdı. Bu yani o hastalıkla bir ilgisi var mı acaba? Teşekkür ederim.
Ee, yüksek sesle tekrar alabilir miyiz sorunuzu?
Eşim ameliyat oldu altı ay önce.
Evet.
Varikosel soldan dediğiniz gibi. Şeydi, a- hamile kaldım ama o bebek keseden çıkmadı. Dediler şey yumurtadan olabilir, yumurtanız kalitesiz diye.
Hı hı. Soruyu anlayabildik mi hocam?
Ben de onu
Ee, beş ay önce varikosel ameliyat olmuş beyi galiba.
evet a-
Evet.
Ee, ondan
şey test yaptı, düzelmiş dedi doktor. Yani
sonra e, hamile kalmışlar.
Hı hı.
Ama e, bebek e, galiba oluşmamış veya
evet evet olmadı. altı haftalıkken keseden çıkması lazım. Çıkmadı. Bekledik sekiz ay, sekiz haftalık sonra düşük yaptım. Yani sebebini öğrenebilir miyim?
evet. Şimdi burada, burada çok önemli bir şey. Bir tarafta erkek var, bir tarafta hanım var.
Hı hı.
Erkek tarafından gelen spermler, ki biraz sonra spermograma değinmek isterim. Spermler görevini yapmış, hareket etmiş, gelmiş, yumurtayı bulmuş ve döllemiş.
Hı hı.
Ama bundan sonraki olaylar istenildiği şekilde devam edememiş ve bu anda sonlanmış. Şöyle veya böyle.
Oluşan bir hamileliğin kendi kendine sonlanması.
Evet. O halde, o halde erkek tarafından gerek varikosel nedeniyle düzelmiş olması, gerekse kişinin kendi yapısından gelişmesi, her ne hal ise erkek tarafından burada herhangi bir kusur yoktur.
Hı hı.
Eksiklik yoktur. Bu gereken olay olmuş, devam da edecektir. Ama mesele bundan sonraki durumdur. Bunu kadın doğumcu arkadaşlarımız izah edecektir.
Hı hı.
Çünkü kadın doğum bilimi obstetri ve jinekoloji diye iki ayrı bölüme ayrılır. Bambaşka bir ilim dalıdır.
Hı hı.
İşte bu bebeğin oluşması, yumurtanın durumu, hastalıklar e, vesaire. Bunları e, kadın doğumcu arkadaşlarım ilgilenir, bilirler.
Hı hı.
Bu konuda benim bir şey söylemem yanlış olur.
Evet, eşinin o zaman ameliyatının başarılı olduğunu buradan anlayabiliyoruz o zaman hocam.
Evet, doğrudur. Evet, su gelmiş buraya.
Evet, hanımefendinin, e, bir kadın doğum uzmanına başvurması gerekiyor. E, izleyicimiz hatta mı? E, sanırım değil. Kendilerine geçmiş olsun diyoruz. Hocam anlatabiliriz o zaman.
Pardon, hatta şu benzerliği de yaparım ben çoğu zaman hastalarıma.
Hı hı.
Şimdi lavaboda musluğu açıyoruz, her zaman akan su akmıyor.
Akla gelen şey nedir? Bir, acaba musluk veya yollar mı, borular mı tıkandı? Yoksa haznede mi su yok? İşte erkeklerdeki durum budur. Testis haznedir. Orada yapım olur, bir de yolları meselesi vardır. Şimdi bizim musluğumuzu varikosel ameliyatından sonra açıyoruz. Su geliyor. Ama bu su iyi sabunlamıyormuş. <laughs> O bize ait değil.
O zaman orada bir kadın doğum uzmanı devreye giriyor.
Evet, orada kadın doğum uzmanı devreye giriyor.
Peki hocam. O zaman kaldığımız yerden devam edelim isterseniz.
Şimdi efendim burada e, şu sol böbreğimiz dedik, bu sağ böbreğimiz dedik. Giden damarlar gibi dönen damarlarda efendim sağdan, sağ yumurtadan çıkan damar doğruca geliyor. Burada bir dönüş ana damarı var. Öyle ya, bu aorttu gidiyordu. Böyle gidiyordu. E bir de geriye dönen damarımız olacak. Buna da vena cava deniyor. Böyle arkasında bir büyük damar var. Şimdi sağdaki yumurtanın dönen damarı direkt olarak geliyor, bu damarın içine saplanıyor. Dolayısıyla da geri gidiyor.
Hı hı.
Hiçbir engel yok.
Evet.
Ama sol tarafta olay böyle değil. Nasıl oluyor? Sol tarafta yumurtadan çıkıyor. Sonra geliyor, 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 geliyor. Sol böbreğin damarına giriyor. Ondan sonra bir doksan derece yapıyor. Bu tarafa geliyor ve buradan öteki vena cava dediğimiz damara giriyor. Şimdi bir soba borusu bile veya bir akan yalak veya su kanalı bile eğer dümdüz akıyorsa çok kolay akıtır. Ama böyle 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 dönecekse o zaman zor olur. İşte varikoselin sol tarafta yüzde doksan olmasının nedeni yaratılıştan sol yumurtanın dönen damarının dönen damarının direkt olarak bu ana damara boşalmayıp böyle renal vene, yani böbrek venine gelmesi, oranın içinden <clears throat> pardon, arkadan vena cava'ya gelmesi, oradan kalbe gitmesi.
Hı hı. Yani sol taraftaki akışın, e, daha geriye doğru olmasından.
Böyle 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 dolanırken o zaman burada birikim oluyor.
Hı hı.
İşte burada ne oluyor? Varikosel oluyor. Burada varikosel olunca da geriye doğru böyle kirlenme oluyor ve burada sıcaklık farkı oluşuyor. O sıcaklık farkından testisler etkileniyor, üretimi de aksıyor, spermlerin hareketleri de aksıyor, yapımları da aksıyor. Mesela programın sonunda söyleyeceğim. Bir varikosele ameliyatı olduğu zaman, varikoselektomi olduğu zaman Yüzde kaç neler değişir?
Evet, bunu isterseniz ikinci bölümümüzde devam edelim reklamların ardından.
Sonra. Tabii.
Değerli izleyenler, reklamların ardından biz buradayız.
Tabii, memnuniyetle.
Efendim, Önce Sağlık Programı ikinci bölümüyle devam ediyor. Stüdyomuzda operatör doktor Zeki Terim hocamız bizlerle birlikte, üroloji uzmanı kendisi. Erkek nedenli kısırlığın en önemli sebeplerinden biri olan varikosel konusunu işliyoruz. İlk bölümde e, hocam özellikle değişik anlatımıyla e, bizlere bilgiler verdi. Telefon numaralarımızı hatırlatmak istiyorum. sıfır iki yüz otuz iki alan koduyla dört yüz otuz beş on sekiz on sekizden hocamıza sorularınız varsa efendim canlı yayınımıza direkt bağlanabilirsiniz. Hocam, e, şimdi neden sol tarafta olduğunu detaylı olarak anlattık sizin de çiziminizle. E, peki belirtileri nelerdir?
Evet. Varikosel, önce şunu söyleyeyim ki vücuttaki hastalıklardan öldürücü bir hastalık değildir.
Hı hı.
Bu nedenle tedavisi de yapılmayabilir. Varikoselin birinci derecede önemi erkek infertilitesi ile bağımlı olmasıdır.
Hı hı.
Yani işte bu izaha çalıştığım yumurtaların sıcaklık değişimleri, e, bu özelliklerin e, etkilenmesi, bu nedenle de varikoselin önem kazanması. Aman bu aksaklığı düzeltelim de çocuk sahibi olalım.
Hı hı.
Yoksa bunun dışında dışarıdan olan belirtisi sadece ve sadece demin söylediğim sonradan oluşan, özellikle yaşamla ilgili olan olarak gelişen varikosellerde e, varisler gibi dolaşımın aksamasından ötürü ağrı yapmasıdır.
Hı hı.
Yani şahıs bilemez, der ki işte bu bölgemde ağrı oluyor. Ayakta durunca acaba bende fıtık mı var? Acaba niye bu tarafımda değil de bu tarafımda ağrı oluyor? Tehlikeli bir şey midir? Nedir diye üroloğa, hekime gelirler.
Yoksa bunun dışında aman canım ağrıdı geçti derse yahut yatıp uzanırsa dolaşım biraz düzelince bunlar geçer, şahıs da idare eder. Veya şahsın yaşam şekli ayakta cereyan etmiyorsa, yani fiziki olarak düşey değilse, oturuyorsa, yatıyorsa, çok kilo almamışsa, bunların da etken, etkileri var.
Hı hı.
O zaman varikosel belli olmaz.
Evet, belli bir, e, belirtiye bağlayamayabilir o zaman kişi.
Evet, evet, doğrudur, doğrudur.
Hı hı.
Ha, ayrıca e, buna müdahale edilmesi de mutlaka bir üretim, bir fertilite nedenine dayanır.
Hı hı.
Yoksa efendim birisi geldi, buramda ağrı oluyor. E biz de baktık varikosel var. Şu veya bu yaşta. Ama tabii ki genç yaşta önem kazanır.
Hı hı.
Neden? yirmi yaşında, yirmi beş yaşında bekar bir erkek gelmiş, biz de varikosel tespit etmişiz. Biraz önce anlattığım gibi, evet şu anda spermogram tahlili normal olabilir. Ama belki bu şahıs üç sene beş sene sonra evlenecek. O zaman bu ağaca su gitmeye gitmeye ilerleyecek, o zaman çocuğu olmayacak.
İlerleme imkanı. Hı hı. Evet.
Öyleyse şimdiden varikoseli yapıp bu engeli ortadan kaldırmak isteriz. Yoksa yaşı ilerlemiş, çocuk sorunu olmayan bir erkekte illa da varikosel varsa var. Hiçbir şey icap etmez. Ama şahıs bundan çok rahatsız oluyorsa, öyle demek kolay. Bazen de parmağımızı bile şöyle bir beş dakika sıksak biraz sonra morardığını görürüz. Bakın renk değişti hemen. E, orada da tabii bir takım ağrılar oluşur.
Evet.
Eğer kişi doktor bey beni bundan kurtar diyorsa o zaman tedavi söz konusu olur.
Ameliyat gerekir. Hocam hattımızda bir izleyicimiz var.
Buyursunlar.
Alo.
Ee, iyi günler.
İyi günler efendim, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Ee, Zeki Bey'e bir soru sormak istiyorum da.
Biraz daha yüksek sesle alabilir miyiz? Stüdyoya, e, çok az geliyor sesiniz.
Ee, Zeki Bey'le görüşebilir miyim? Bir sorum olacaktı.
Alalım sorunuzu, buyurun.
Ben e, varikoselden ameliyat olmuştum iki taraftan.
Hı hı, geçmiş olsun.
Bir, bir tarafta daralma, bir tarafta genişleme vardı.
Hı hı. Evet. Alo.
Ee, belirli bir süre